Çokgenler ve dörtgenler KPSS lisans ikinci soru çözümündeyiz. A, B, C, D dikdörtgen, B, E, F, H karedir. K, F, K, H eşittir demiş. K, D 3 K, C'ye eşitmiş. Yazalım bunları. Bu K ise burası 3K'ymış. Şuraya da T diyelim o zaman. Şöyle bir şey çizersek 1'e K düştüyse 2'ye 2K düşer. 1'e T düştüyse 2'ye 2T düşer. Burada T olur. Şimdi 2K aynı şey kare olduğu için, şu kare olduğu için şurası da 2T olmak zorunda. Çünkü buralar köşegen. Eşit iki parçaya böldü. O zaman diyeceğiz ki dikdörtgenin ABC dikdörtgenin alanı 48 birim demiş. 4K çarpı 3T 48 ise K çarpı T eşittir 4 geldi. Bizden ne istiyor? Şu karenin alanını. Karenin alanı iki köşegenin çarpımının yarısıdır. Şuraya da 2K kaldı. Burada köşegen 4K. Şurada köşegen 4T bölü 2 diyeceğiz. Bu da ne yapar? 8KT yapar. KT 4'tü. 8 çarpı 4'tü. 32 yap dedik. Bu soruyu da geçtik. 9. soruya geçtik. 9. soruda diyor ki ABCD kare ALMC eşkenar dörtgendir. AKKB eşittir filan demiş. Şimdi buraya eşkenar dikdörtgen demiş. Şimdi şunu yapalım. Bura kare olduğuna göre şurası T, şurası T ise şurası 2T, şurada 2T geleceği için şuraya da 2T kök 2 gelecek. Yani şu uzunluk da eşkenar dikdörtgen olduğu için CM de 2T kök 3. Şimdi burada benzerlikten yola çıkacağız. T'ye düşen 3 ise T'ye düşen 3 ise 2T kök 2'ye düşen x demiş. İçler dışlar 6T kök 2 eşittir x T'den. T'ler birbirini götürdü. X eşittir 6 kök 2. Geldik sıradaki sorumuza. 8 vermiş. Eşkenar üçgen demiş. O zaman burada 8, burada 8. 18, 6 üçgeni kaldı. Boyalı birimin alanları kaç birimdir demiş. DF'yi vermiş. Eşkenar dikdörtgen, paralel kenar demiş filan filan filan. Şimdi burada eşkenar dikdörtgen dediğine göre şurası 60. Şuralar 60 diye gidecek. Bura 60 ise şöyle bir dik çekeceğiz. 4, 4 bölüşecek.
Şurası 30. 30'un baktı 4, 60'ın baktı 4 kök 3'ten yüksekliği 4 bulduk. Büyük şeklin alanı bakacağız. Şurası 60 ise şuraya 30 kaldı. Şura 120. Bura 60 ise buraya 120 olmak zorunda. Burada 30. Şimdi 120 30 30 üçgeninde bura 6 ise buralara 2 kök 3'e 2 kök 3 kalır. Şimdi paralel kenarın alanını bulalım. Yükseklik çarpı taban. 4 kök 3 çarpı taban 8 artı 2 kök 3. Dağıttım. 32 kök 3. 4 kök 3 ile 2 kök 3 çarptım. 4 ile 2 8. Çarpı kök 3 çarpı kök 3 de 3'ten 32 kök 3 artı 24 geldi. Bütün alan. Bu bütün alandan şu beyaz alanları çıkaralım. 6, 8, 10 üçgeninde 6 çarpı 8 bölü 2'den buranın alanı 24. Buranın alanı da yükseklik 4 kök 3. Taban da 8 bölü 2 üçgen olduğu için 32 kök 3 bölü 2'den 16 kök 3. Bunu tüm alandan çıkarırsak 24, 16 kök 3'ü çıkaracağız. 24 ile 24 gider. 32 kök 3'ten 16 kök 3 çıktı. 16 kök 3 kaldı. Geldik 11. soruya. ABCD düzgün beşgen, eşkenar dörtgendir demiş. X kaç derecedir demiş. Şimdi düzgün beşgense beşgen dış açı ölçülerini bulacağız. 360'ı 5'e böldüm. Her zaman dış açı ölçüsünü böyle buluruz. Kenar sayısına böleriz 360. 7 kere var 350, 10 kaldı. 2 kere var 10, 0, 0. 72 dereceymiş. Tamamı 180'di. 72'yi çıkarırsak iç açı ölçüleri de 108'miş. Bura 108 o zaman. Şu kısım 108 ise ve düzgün beşgen şu x eşitse bunlara 36, 36 kalır. Buraya kadar sıkıntı yok. Şura 108. Burada beşgenden geliyor. Şura eşkenar dörtgense şuraya da ne kaldı? 72. 72, 36, buraya da 72 kaldı. Şu kenarla şu kenar ikiz kenarmış. Aynıymış. O zaman şununla da şu aynı. Şuranın tamamı 108'di. Bura 36 ise buraya ne kaldı? 72. İkizkenar üçgen. Şöyle bir üçgen oluştu elimizde. Şurası 72, şurası x, şu x aynı. O zaman şuraya da x kalır. Şu üçünün toplamı 72 artı 2x 180'den 2x 50 180 şurası pardon. Direkt sonuca odaklandım. 2x 108, x de buradan 54 gelir. C şıkkı dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik son sorumuza. İlk videoda biraz kamera buğulanmış, kusura bakmayın. A, B, C, D paralel kenar demiş. X'i bulmak için şurada bir üçgen oluşturmalı. Şöyle bir şey çektim. Üçgenimi oluşturdum. Şimdi 20 tane de 3'ten 15'e gitmiş. Yani 12 tane artmış. 20'de 12 artmış. 15'te kaç artar onu bulacağız. 5'te kaç artar onu bulalım. 4'te 1'i 3 artar. 15'te de 3 katından 9 artacak. 3, 9 da bura ne geldi? 12. Şimdi ondan önce bir de şuradan şöyle bir dik çekersek. 3, 15'ti buraya 12 kaldı. Şurası 20, 12, 20, 16 üçgeni. 3, 4, 5 üçgeninden geliyor. 3'ün baktı 12, 5'in baktı. Şöyle büyüteyim. 3, 4, 5 üçgeninden geliyor. 3'ün baktı 12, 4 katı. 5'in 4 katı, 4'ün 4 katı 16. Yüksekliğimiz 16 geldi. Yani şuralar 8, 8. Şimdi 16 birim 20 tane de. 20'de 16 ise 15'te kaçtır? Soru işareti. İçler dışlar 15 çarpı 16 eşittir soru işareti çarpı 20. 4'e böldüm, 4'e böldüm, 4. 4'e böldüm 5. 5'e böldüm. Buraya gitti. Burada sadece soru işareti kaldı. 3 çarpı 4 12. Burada kaçmış? 12. 8'i buraysa buraya ne kaldı? 4. Şöyle bir üçgen oluştu. Şurası x, şurası 4, şurası 12, şurası da dik. Yani burada demek oluyor ki 12'nin karesi artı 4'ün karesi eşittir x kare. X kare buradan 160 geldi. Bunu da kareden kurtarmak için karekök için alırız. X buradan kök 160 gelir. Bu da 16 çarpı 10'dur. X buradan 4 kök 10 geldi. 16 dışarı 4 olarak çıktı. 160 şöyle yazalım yani. X eşittir kök içinde 16 çarpı 10'du. X eşittir 16 dışarı çıktı. 4 kök 10 geldi. Bu soru çözümümüz de buraya kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.